Çocuklar, biz Minel'e marketten böyle bir tane topitop almıştık. Bu topi topu açacağız ve bunun ilk denemesini yapacağız. Bakalım nasıl, çok merak ediyoruz. İçinden nasıl bir şeyler çıkacak.
Anne daha çekmeyeceğim.
Şöyle bunu açalım. Topi topu da açalım. İçinde böyle bir tane bir şey var. Galiba bunu böyle topi topu batıracağız buna. Ondan sonra Minel ağzına alacak ve ağzına mı patlayacak acaba? Çok merak ediyorum. Şu topi topu hemen açmalıyız. O.
Kokuyor.
Kokuyor mu? Ne kokuyor anneciğim?
Bu.
Ne kokuyor?
Çok kokuyor.
Çilekli mi kokuyor?
Hı hı.
Minel onun kokusuna bakarken ben de topi topunu açayım.
Burada dursun. Tabağı da burada.
Topumu açtım. Şimdi Mine bir kere ağzına koy topi topu. Ağzına koy bir kere topi topu anneciğim. Ondan sonra al bakalım ağzına. Ağzını aç be. Hayır, çok batırman gerekiyor. Çok. Her tarafını böyle yapman lazım. Bir dakika. Şimdi yap. Şimdi al ağzına bakalım.
Açıcı değil mi?
Değil. Bak ağzında ötüyor, gördün mü? Hayır, sen bir dakika yapamadın ki. Böyle ben iyice yapayım ki bakalım. Şimdi alsın. Ağzına koy bunun hepsini hadi. <laughs> Patlıyor değil mi? <laughs> Sevdin mi? Siz de merak ediyorsanız deneyebilirsiniz. Afiyet olsun anneciğim. Ay dede de buradamış kız. Dedeyi de bir denettirelim mi? Hadi dedeciğim sen de. Nem, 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 nem. Ay bu ağzımda patlıyor Mina benim, Mina. Aa, dede de beğendi galiba. Beğendi mi dedeciğim? Evet, çok beğendim ben de. Afiyet olsun dede. Afiyet olsun Mine. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için.
Anne, orada batma.
Tamam.